Sistemler, nöronlar falan. Gelirler, bende bir şey unutmuşsunuz. <laughs> Hiçbir yerde sanırım daha önce söylemediğim bir şey oldu benim de. Benim varoluş amacım bu.
Halledeceğim ama önce ağlamama izin verin. Dediğin şey ne?
Dinozor olmuşsun.
Yaz.
<laughs> Öleceksin. Benimle baş başayım.
Benimle baş başayım.
Zalimlere, kötülere.
Kötülere. Herkese merhaba, ben Ayça ve siz de Ayçik T V'ye hoş geldiniz. Bugün bir konuğumuz var. Kübra ile beraberiz.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni ağırladığım için çok mutluyum.
Ben çok mutluyum.
Sonunda dört senedir konuştuğumuz artık bir YouTube videosu çekelim ya videolarını çektiğimiz için bugün onurlu ve gururlu hissediyorum.
Ben de.
<laughs> Peki ben yeni bir video serisine başlıyorum arkadaşlar. Ee, yazar olmak hakkında konuşulmayan on şey e, isimli bir konseptimiz var. Soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz ama böyle birazcık genel geçer, işte sen kimsin, hadi kitaplarını anlat vesaire gibi sorulardan ziyade biraz daha derin, biraz daha duygusal, biraz daha Kübra'yı tanımaya yönelik sorularımız mevcut olacak.
Evet. Hazırım.
Kübra soruları bilmiyor. Konsepti de öyle yalap şap anlattım yani. Boş ver, Kübra da yabancı biri değil yani.
Evet, ben.
<laughs>
Bir, bir gergin oldum ve biraz.
Heyecanlandı. Neden?
Bilmiyorum, e, konuk olduğum yerlerde heyecanlandığımı fark ettim. Bunu geçen hafta öğrendim.
Hayır olmaz. Ben videomda buna müsaade edemem.
Tamam, ben sorularla açılacağımı düşünüyorum.
Seni gevşetmek için söylemem gereken kelimeyi biliyorum.
Nedir?
Serce.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Daha çok gerilmişim.
Şimdi ilk sorumuz oldukça, yani ilk sorumuz bence bu videoların en kolay sorusu.
Evet.
Şimdi ben de bir yazar olduğum için tabii ki biliyorum. Her kitap için süreç farklı işliyor ama e, biliyorsun ki yazar olmak isteyen çok fazla insan var. Ortalama bir şekilde senin bir kitabı kurgulamaya başlaman nasıl başlıyor? Bunu örnek vererek de anlatabilirsin. Mesela operatörü hepimiz okuduk. Operatörden örnek verebilirsin. Rüzgardan örnek verebilirsin. Yani nereden ilham alıyorsun? İlham aldıktan sonra karakterden mi başlıyorsun? Kurgudan mı başlıyorsun? Sonra ne yapıyorsun? Ne kadar sürede yazıyorsun? Nasıl yazıyorsun? Ve sonra ne yapıyorsun diye ben merak ediyorum. Bize lütfen anlat.
Tamam, ben alayım şöyle.
Buyurun.
Ee, benim hepsinde değişiyor tüm eserlerde. Çünkü kafam çok dağınık kitap konusunda. Ee, ama kurgu benim en eğlendiğim kısım. Çünkü insanların bilmediği ama benim bildiğim şeylerin olacağı bölüm. O yüzden bu bana çok heyecan verir. E, operatörde mesela tamamen yaşanmış bir olaydan, bir operatörle olan tartışmamdan sonra, e, onu kaleme almıştım ve kurgu kısmı çok kısa sürmüştü. Çünkü ne yazacağım aşırı belliydi. Bir operatörün kavgası. O yüzden orada ben böyle uzun uzun kurgulamadım ama, e, sorarsan beş altı yıldır sadece kurguda beklettiğim ve hala hazır olmayı bekleyen, hadi artık hani ilhamı geldi ama neden bu bir türlü kendini yazdırmıyor dediğim kitaplar var. İşte araştırma istiyor, beynimin bir bölümü onun için hala açık. O yüzden tüm eserlerde değişiyor diye cevaplayacağım bunu. E, ve bence bir eser için motivasyonunuz azsa ama diğerini hızlı kurguluyorsanız falan bu çok doğal. Bence bu yapılmalı. Bir yazar kafası bu zaten bence. Yazar kafası demek, sen de çok iyi bilirsin. Bu demek.
Ya ben de böyle değişerek ilerliyor. Yeri geliyor dört yıl, beş yıl diyebiliriz. Yeri geliyor bir ay, on beş gün. Hiç, hiç, hiçbir şey yok.
<chuckles>
Tamamen bir yine terazi burcu <laughs> atfı yapmak istemiyorum ama biz iki terazi burcu olarak bence bu dağınıklığın en çok görüldüğü, e, burç türlerinden biriyiz. O yüzden bu şekilde gidiyor diyebilirim ama çok keyifli bir aşama ve çok seviyorum kurgulamayı.
Peki önce karakter mi, kurgu mu?
Bunu bana geçen de bir arkadaşımla konuşurken, e, bana değil de ben ona sorduğumda insanların böyle önce karakter, önce kurgu bunları yaptığını öğrendim. Bende böyle bir şey yok. <laughs> Direkt olarak ben şok oldum zaten, inanamıyorum.
Nasıl yani yok?
İnsanlara önce karakter geliyormuş falan, şu oluyor bazen. Aa, şöyle bir kadın yazayım diyorum. Şöyle bir adam yazayım diyorum.
Evet.
Ama böyle o karakter olarak muhtemelen sizdeki gibi tam bir hani vücut, bir, e, biçim, bir zihin gibi oluşmaktansa ben de kurguyla bütün oluşuyor genellikle ve kurgunun bir parçası olarak doğuyor. Çünkü birinin bunu böyle ayırdığını görünce ne bu ayrılıyor muydu falan oldum hani. Yan sıradan bir kopya duymuşum gibi öyle hissettim.
İnanamıyorum.
O yüzden bu böyle ayrılıyormuş. Ben de hani mesela sadece doğuda evet bir operatör yazacağım belliydi ama operatörden yine çıktı o. Hani tam karakterden değildi. Böyle çok birleşik diyeyim hani bence çok birleşik.
Anladım. Yani bir operatörle ilgili bir kurgu yazacağım ve işte böyle bir operatör yazacağım, aynı anda geliyor sana.
Evet.
Bu nasıl bir kafa arkadaşlar?
Evet öyle geliyor. <chuckles>
İnanamıyorum teyze şu an. Benim için ayrılıyor tabii ki.
Birçok kişi için galiba öyleymiş.
Ve yani birçok kişi için biri diğerinden daha zor.
Evet. Ben ikisi de zor.
Senin için değil mi?
<chuckles> Bence ikisi de zor.
Neler duyuyor?
<chuckles> İkisi de zor.
İkisi de mi zor?
<chuckles> Evet yani ben de bunun ayrıldığını duyunca şaşırmıştım. <chuckles>
Ben de ayrılmadığını duyunca şaşırdım.
Ve ben de, ben de dört gün önce falan öğrendim. dört beş gün önce öğrendim ayrıldığını.
Nasıl ayrılmayıp?
Yani ya bak şöyle, bu şöyle bir kaos bence.
Ama nasıl yani?
İşte kafamızın içini göremiyoruz ya şimdi şey biliyor insanlar, Kübra operatör yazdı, Ayça kabus yazdı.
Evet, tamam.
Ama yok kafaya nasıl geldi, önce ne oluştu bunu kimse görmüyor. Ve belki sen sanıyorsun ki bende de seninki gibi oluyor. Ya da ben sanıyorum ki sende de benimki gibi oluyor.
Evet, çok garip. Doğru.
Bu, bu aşırı komik ve tam bence oradaki hani böyle artık sistemler, nöronlar falan çatışıyor. Orada bence herkesinki çok kendine has. Hani karakterin doğduğu da illaki olmuştur, hatırlamıyorumdur ama yani böyle aklımda net bir şey yok. Mesela Mürvet'le çektik bunu, söyleyeyim hatta belki izler, selam Mürü. Dedi ki karakter dedi. Karakter doğar önce falan. E, onda karaktermiş av için demişti sanırım. Ben şoka uğradım. Aa dedim, insanların önce doğan böyle hani karakterleri var. Evet oluyordur. Bende de belki olmuştur ama net olarak insanlar kadar şu diyemem. Sende nasıl? <chuckles> Benim salaklığım.
Ben de evet, bana yıktı. Ya bana önce olay geliyor. Yani ben şöyle bir olay yazmak istiyorum geliyor. Sonra bu olayı karşımdaki insanlara çarpıcı bir şekilde verebilmek için nasıl bir karakterin bunu yaşaması lazım?
He.
Dan karakter çıkıyor.
Hayır, asla bende böyle bir sistem yok. Ben hatalıyım.
<laughs> Saçma.
Yetkililer, yetkililer bende bir şey unutmuşsunuz. <chuckles> Yetkililer sesleniyorum.
Hayır. Saçmalama.
İlham perileri.
İnanamıyorum.
Zeus Meus bir şey yapsın birisi.
Bir şey yapın.
<chuckles> Tamam, anladım ben ne dediğini.
Anladın mı?
Çok iyi anladım ve ben de böyle olmadığını da çok iyi anladım.
Ama mesela bazı insanlarda da şöyle oluyormuş. Ee, mesela bir karakter geliyor ona ve karakterin iç çatışmalarını, küçükken yaşadığı şeyleri falan önce düşünüyor. Ve sonra diyor ki bu kişi bu hayatta nasıl bir şey yaşardı? Çünkü bir konfliktli bir karakter var kafasında, anladın mı? Mesela bir çocukluk travması var karakterin.
Hımm.
Anladın mı?
Anladım. Operatörde şöyle oldu. Operatörde s eee, operatör konusunu yazacağım belli. Bunun bir kadın olacağını belirledim ve baştan ama Serce diye biri belli değil. Travması ne olacak? Kedisi medisi hepsi yazarken geldi. Yazıyorum, ha bir de kedi yazayım.
Tamam, olay geldi önce.
Yazıyorum bilmem ne.
Hmm.
Olay gibiydi. Ama mesela Yangınlar Kim Ağlar gibi, Alabora gibi şeylerde de ben nasıl karakterler yazacağımı biliyorum. Yani ben de bence bunun bir sistemi yok. Sanki biraz kurguya has diyebilirim. Bunun en doğru cevabı bu olur. Yani kurgudan kurguya kesinlikle değişiyor.
Hepsinde önce olayı yazdım arkadaşlar. Teşekkürler.
Sen de çok netmiş.
Bak.
Birçok kişi de çok net.
İkinci sorumuza geçiyorum.
Evet.
Ee, bayılarak yazdığım sorulardan biri. Karakterlerine yansıttığın ama senin gerçek hayatta böyle kendinle ilgili görmezden geldiğin ya da insanlardan sakladığın bir anı olabilir, bir karakter özelliği olabilir, bir düşünce olabilir. Böyle bir karakterimde var bu yani. Bunu ona yükledim. İnsanlar da benim böyle bir şey düşündüğümü, yaşadığımı, hissettiğimi bilmezler ama bir karakterimi yazarken bunu ben alttan alta yaşadım dediğin bir şey var mı?
Hımm. Yani şöyle, editörüm bunu demişti. Mavi Gece'de Gece'yi sana benzetiyorum diye. Gece benim ilk böyle tam anlamıyla, eee, bir roman karakteri olarak oluşturduğum kişiydi ve Gece'nin babasının kaybettiği sahneler bence bence orada bu olmuş. Sen sorunca direkt benim aklıma bu geldi. Çok miniktim çünkü böyle tam on üç on dörtlerde miydim?
Bebeksin.
on iki bile olabilirim. Şu an okusam ne hissederim bilmiyorum. Şu an belki o duyguyu öyle yaşamıyor olabilirim ama sanki Gece'de çünkü bana editörüm de böyle deyince bir düşündüm üzerine, işte, şu an onunla ilgili biraz çalışma yaptığım için. Sanırım buna ben direkt Gece ya, hani, direkt Gece sanki. Oradaki o duygular sanki benden ama bilmiyorum. Yine bir okumak lazım. Bugünkü gözle bir bakmak lazım.
Allah rahmet eylesin.
Muhtemelen o zamana göre, evet. Hepimizde var bu ama ya.
Hepimizde var.
Hepimizde gerçekten var yani.
Var.
Kayıplarımız, acılarımız, yaslarımız, içimizde büyüttüğümüz duygular hepsi yansıyor bence ve bak bu cevap da hiçbir yerde sanırım daha önce söylemediğim bir şey oldu benim de.
Duygulandık. Bu da şu an e, biliyorsunuz yakın zamanda Kübra yayın evi değiştirdi. Ve isabetli bir soru olacak diye düşünüyorum. Ona özel yazmadım ama gerçek hayatta bir şeyler istediğin gibi gitmediğinde bunu yazar olanlar bilir. Yani yaz- yazdığımız şeyler gerçek hayatla alakası olmasına rağmen bence motivasyon kırıcı oluyor. Yani böyle bir yazmaktan uzaklaşıyorsunuz. İlla kariyerinizle ilgili olmak zorunda değil. Doğru. Gerçek hayatta moral bozucu bir şey olduğunda böyle bir yazma motivasyonu düşüyor. Bununla nasıl başa çıkıyorsun? İlla yazar olmak isteyenlere değil, böyle hayatta bazı şeyler istediğim gibi gitmiyor ve ben başarmak istediğim şeyler konusunda istikrarlı davranamıyorum, motive olamıyorum diyen okurlarımıza nasıl bir tavsiyede bulunmak istersin?
Bu konu yine çok derin bir konu ama videonun böyle saatlerce uzamaması için bence, çünkü dikkat süremiz de çok kısa herkesin. O yüzden bu konu yani benim, benim varoluş amacım bu.
Ne biçim sorular yazdın Ayça?
Hani mesela bu soru benim varoluş amacım. O yüzden ben bunu on, on seride buradan çıkar hani.
Doğru.
Çok kısa yanıtlayacağım. Ee, birçok şey olumsuz olacak hayat boyunca. Olmaya devam edecek. Hayatta her şey zıttıyla beraber var. Bu birçok, e, tarihte görebileceğimiz ünlü düşünürlerin, işte Mevlana'dan tutun, belki Osmanlı dönemine uzanabileceğimiz birçok insanda, onların kayıtlarında, belgelerinde hep bu konuyu konuşmuşlar. İyi olmayı, umut etmeyi, anladın mı? Yaratılışı, her şeyin zıttıyla var olmasını. Bu gerçekten çok felsefi, benim için çok manevi bir konu. O yüzden dediğim gibi saatlerce sürebilir.
Evet, doğru.
Bu böyle benim o duyguyu yaşayıp, yaşayıp, yaşayıp artık o güçsüzlüğün içinde biraz tükenip sonrasında o duygunun bitip içimde o umutsuzluğun, o üzüntünün her neyse yapamama hissinin belki başarısızlığın. Tamam Kübra yapamayabilirsin, olmayabilir ama değmez mi denemeye? Hani bir daha bir kalkmaya değmez mi dediğim bir nokta olur her zaman ve bence bu çok kıymetli. Bu bizi biz yapan, bizi birçok insandan ve birçok canlıdan da ayıran bir şey umut etmek. Çünkü düşünebiliyoruz. Çünkü bu güç bizde. İnsan kendi kendini bence dünyanın en kötü insanına da çevirebilir, en umutlu, en iyi insana da çevirebilir.
Kesinlikle.
En adil de biz olabiliriz. En kötü de biz olabiliriz. Gerçekten bu var ve bunun örnekleri de var çevremde. O yüzden ben burada böyle bir düşünce yapım var yani böyle düşünüyorum. Ee, kendimi böyle kaldıran yine ben olurum her zaman. Hayatta her şey hiçbir zaman benim istediğim gibi bir koşullarda olmayabilir. Ve bu, e, psikologlardan dinlerken, terapilerde gördüğüm veya işte bir şekilde çevremde, e, sözlerine kıymet verdiğim insanlarda da şunu görüyorum. Mutluluk her zaman ulaşılabilecekmiş bir şey gibi, e, düşünüldüğünde ulaşamayacağınız bir şeye dönüşür diyorlar. Ama mevcut, e, durumun içinde şu an birçok şey bugün inanın çok kötü. Bu videoyu çektiğimiz tarihte sabah bile belki birçok kötü şey konuşmuşuzdur. Ama bugün burada Ayça'yla olmak ve bu mikrofonu tutuyor olmak çok keyifli mesela. Demek ki mutluluk bazen de böyle küçük şeylerde. Bunu da düşünüyorum.
Evet, doğru.
O yüzden beni en büyük kaldıran şey benim bu mentalimin buraya tekrar getiren şeyler dinlenmekten geçiyor. Biraz şarkı dinlemek, biraz iyi görmek, biraz şükretmek, biraz duyguyu yaşamak.
Biraz içinde kalmak duygunun.
Hepsi bir arada. Dediğim gibi çok uzun bir konu normalde. En kısa böyle özetleyebilirim.
Şey dedin diyebilir miyiz? Halledeceğim ama önce ağlamama izin verin. Yine diğer sorumuza benziyor ama farklı bir şey sormaya çalışıyorum. Hiç böyle bir kitabı, bir karakteri ya da bir sahneyi yazmak için ya da yazarken yaşadığın üzücü bir an var mı? Onu yazmak için de olabilir, yazarken de olabilir.
Ya genelde bana bunlar sorulduğunda rüzgara dokunmak olarak benim direkt doğal tepkim ve cevabım. Rüzgara dokunmakta biliyorsun rüzgar, e, şiddetle mücadele eden ve yaşadığı hayatta başkalarının ona yaşattığı acılara maruz kalmış birisi. Biz burada bir hiçbir zaman rüzgarın böyle lüks üzüntülerinden bahsedemiyoruz. İşte her şeye sahip olup, e, şımarıklıkları değil.
Çok duygusal bir kitap.
Tamamen böyle yaşamak için mücadele eden bir kadın.
Hayatımın kitaplarından biri.
İşe gidebilmek için.
Hayatımın kitaplarından biri gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum. Bence de yani toplumumuzun da bence önemli kitaplarından biri. Ve zaten toplumdan ilham alınarak yazılmış bir kitap. Ve birçok kadının acısı birçok kitapta anlatılıyor. Rüzgar da onlardan biri diyebilirim. O yüzden Rüzgar'ı anlatırken keşke ben bunu anlatmak zorunda kalmasam diye üzülüyordum. Ve benzer şeyler hepimiz yaşıyoruz. İş yerinde mobbinge uğrayabiliyoruz. Kadın olduğumuz için ayrımcılığa maruz kalabiliyoruz. Bir şekilde birinden korkabiliyoruz. Sadece Rüzgar kitapta daha çok korkuyordu. Çünkü daha kötü şeylere maruz kalmıştı. Ama bu başka kadının daha az korkmasından bence farklı değildi. Ve senin yazdığın serilerde de zaten bu var. Kadın olmak. E, bu, bu arada hani bu bir erkek de benzer bir korku hissedebilir. Buradaki temel şeyimiz o ayrımcılığın hissettirildiği noktalar arasında cinsiyet sebebiyle. Zaten bizi tanıyanlar hani biliyordur o konuda, özellikle parantez açmadım ama e, bu beni yazarken üzmüştü. Keşke bunları yazmak durumunda olmasaydım bir sanatçı olarak.
Doğru.
Keşke daha mesela fantastik evrenler yazıp eğlensek, komedi yazsak hep falan. Ama e, o kitap benim için özel bir noktada ve Rüzgar'ı çok seviyorum. Bütün kız çocuklarını çok seviyorum. Erkekleri de. <chuckles> Erkekleri de.
<laughs> Tamam, sizi de seviyoruz.
<chuckles> Sizi de seviyorum.
<laughs> Peki diğer sorumuza geçiyorum.
Evet.
Yazarlığınla alakalı, ya bu benim zaafım dediğin şey ne?
Aa, bak sorulara bak.
Ve bu zaafla nasıl başa çıkıyorsun?
Bu sorular şaka mı öncelikle?
Değil.
Bu soruları kim buldu?
Gerçek.
Ben bu soruların yazıcısını. Yazar değil, yazıcı. Şey, Göktürklerden gelen bir kelime. Yazıcı. <chuckles> Evet, e, zaafım şu. Soru çok hoşuma gittiği için bir an cevabı unuttum. Ya ben gelişigüzel yazmayı seviyorum ya. Hani karakterlerim benim gelişigüzeller.
Çok iyi Evet.
Çok böyle üstüne hesap kitap yapamıyorum. Nadiren cinayet gibi şeyler yazacaksak. Bunu söyleyebiliyor muyuz YouTube'da bu arada? Bir bilgim yok ama.
Söyleyebilirsin.
Nadiren şey yazacaksak böyle hani hesaplı kitaplı bir kurgu olacaksa belki evet yine olmayabilir ama onlarda bile sınırların çok dışına çıkıp şey var ya, karakter kendini yazdırıyor diye böyle gidiyorsun hani akıyorsun, o çok var ve ben bu benim zaafım.
Hmm, evet.
Bunu hissedemediğim noktada sanırım yazarlığı da çok hissedememeye başlarım. Ama onun beni götürdüğü yer çok güzel bir yer oluyor. Mesela Serce beni öyle götürmüştür. Alabora beni öyle götürüyor. Papatya. Papatya'nın kırbaçla anne babasını dövdüğü bir sahne var mesela.
Ne?
Benden nasıl nefret edersiniz diye. Ben böyle bir şey hayatımda kurgulamadım, anladın mı? Ve bu kız bunu neden yaptı hala düşünüyorum. Editörlerim oraya not düşmüş. Okuduğunda göreceksin. Hani bu tarz sahneler var ve ben bunları gerçekten üstüne düşünmüyorum. Bence yazmanın en keyifli noktası ve beni de şaşırtıyor.
İnanamıyorum gerçekten.
Bu benim zaafım. Böyle karakterler yazmak benim zaafım.
Yani ben de bu soruyu yazarken böyle bir cevap duyacağımı, hani papatyanın anne babasını kırbaçladığına dair bir cevap duyacağımı hesap etmemiştim yani.
Ay evet. Ay, yazdık vallahi. Onu da yazdık vallahi, bilmiyorum artık ne olacak.
<laughs> İnanılmaz bir kadın, inanılmaz bir yazar.
Teşekkür ediyorum. <chuckles> Benim gerginliğin uçuş. Ayça'yla bizim iki dakika yan yana durunca bizim gevşeyiş.
Yazarken kendini ya, yani yazma yeteneği konusunda yetersiz hissettiğin bir sahne. Ya tüm bir kitap yoktur ama bir sahne var mı?
Yok. <chuckles> Şaka.
<chuckles> Şimdi bunu zoomla kendine. Direkt böyle ki aklımda sadece bu var. Yok diyeceğim.
Şok, şok, şok.
Ya şöyle, bilgi birikimimi eksik hissettiğim yerler oluyor. Ama yazarlığımla ilgili hissetmiyorum.
Ha.
Çünkü şey zaten hazır olmadan başlayamayan bir insanım. Diyorum ya beş yıl bazı şeyler kurguda bekliyor bende.
Doğru.
altı yıl, yedi yıl bekleyen vardır.
Şahit oldum.
on yıl bekleyen vardır. Bilmiyorum, aranızda da belki vardır. Ben de bekliyorum. O yüzden zaten bir zahmet kardeşim on yıl bekledikten sonra ya da beş yıl dinozor olmuşsun.
Artık yaz.
Öleceksin.
Fosil.
Zaten hazır ol. Hani kurgu bitmiş. Kurgu kafanda yedinci finalini vermiş. onuncu sezonu çekiyor. Film olsa şey olur. Hani diyorlar ya çocuk sahibi olsam yedi yaşında olacaktı.
<chuckles>
Kurgularım yedi yaşında falan şu an bazıları. O yüzden yazarlığımla ilgili çok yok. Ama bilgi birikimi eksik hissettiğim, ya kızım okuyacak ne çok şey var, sen ne hikmet yazar oldun dediğim, benim şunu hissettiğim çok şey oluyor. Ya bu sahne böyle yazılır mı emin değilim. Dur ben bunu bir araştırayım. Bir şu mesela Ayça doktor ya, ben sana sormuşluğum vardır.
Evet, evet.
Ayça şu nasıl yazarım, Ayça şurada şu kullanılır mı gibi. Bilgi birikimine ben biraz önem veriyorum.
Ama zaten bu bir yazarda olması gereken bir şey yani.
Bence de.
Ben, neyse ya ben yazarım diyemezsiniz bence.
Bence de.
Hiç hayatının bir dönüm noktası olarak hissettiğin bir andan sonra yazmaya ara vermen ya da yazmayı bırakman gerekti mi?
Hımm. Ya, bunun birkaç dönemi var gibi ama tam anlamıyla senin dediğin dönüm noktası diyebilir miyim ondan emin değilim. E, Mavi Gece ilk popüler olduğunda, işte, ben dedim ya on iki on üç yaşlarında yazıp sanırım on dört on beşlerde yayınlamıştım ve bir anda patladı gerçekten. O dönem böyle, eee, işte, kötü çocukların, eee, ya, şey olarak bad boy temasının ünlü olduğu, boksun ünlü olduğu vesaire bir sezona da denk geldiği için o dönem o çok sevildi, çok böyle bağrına bastı herkes ama bu ilgi evet, ya güzeldi ama ben bununla ne yapacağımı bilmiyordum. Çünkü bana yayınevleri ufak tefek yazmaya başlamıştı. Bilmiyorum yayıncılık nedir? Eee, bahsettiğimiz o reşit olmadan yazma konusunun getirdiği, eee, dezavantajların farkındayım. İçine girersem baş edemeyeceğimi vesaire biliyorum. Ben bıraktım o yüzden yazmayı. <chuckles> Yaklaşık bir dört yıl ya da beş yıl. Mavi Gece'den sonra evet, evet ben hani on beş on altı yaşlarımda sanırım ben bıraktım.
Ben bunu bilmiyorum.
Emin değilim, hani yine tarihlere bir bakmak lazım.
Aa.
Ama ben tekrar yirmi bir yaşımda döndüm. Ve bu yüzden Mavi Gece ile Rüzgar'ın arasında koskoca bir genç kızlık dönemim, hani o ilk ergenlik dönemim var.
Ya kanka bir de sayılır mı diyorsun? Bir git başımdan.
Bu bu sayılıyor galiba.
Tabii ki sayılır ya.
O, hani o ilgiyle veya o yayınevi teklifleriyle ne yapacağımı bilemeyip biraz korktuğum için, eee, bunu böyle yaşım küçükken anlayamadığım için gitmiştim.
Evet. Çok normal.
Sonrasında yıllar sonra işte benim yayınevi teklifi de şöyle oluyor. Başka bir arkadaşım benim Wattpad'imi kullanıyor. Ben kullanmıyorum. Yani o kadar uzağım. Üniversitedeyim, stajyer falan. Eee, ardından o da diyor ki senin mesaj kutunda yayınevleri var ama bir tanesi çok popüler bilmem ne falan gibi bir yerden. Aa diyorum bu kimmiş falan. Bir dönsene şuna falan diyor ve ben bir anda yazar oluyorum. Hani birinin tesadüfen mesaj kutusunda görmesiyle.
İnanılmaz.
Ve o noktada Rüzgar'la tekrar dönmek, yani Mavi Gece'nin basılıp Rüzgar'ı yazmak, aa bir dakika ben yazar olmak istiyorum galiba'yı bende tetikledi. Bence bu dönem önemliydi.
Evet ama bayağı sağlam ara vermişsin. Bir se- ben şey gibi bekliyordum.
Evet, vardı.
Yani bir sene yazmamıştım falan bekliyordum. dört beş sene yazmamış yani.
Evet.
Yazarlık kariyerin boyunca kendini en yalnız hissettiğin an hangisiydi?
Ay, bu çok üzücü bir soru. Ee, şeye çok inanıyorum, kalabalıklar içinde yalnız kaldığımız anlara. O yüzden muhtemelen benim en üzücü anlarım, en mutlu storyler attığım anlar olabilir, en mutlu yayınları yaptığım anlar olabilir. Ama sana spesifik olarak bir şey söyleyecek olursam, Davalık oluruz yeniden. Dur hemen bu soruyu nasıl şey yapabileceğimi düşünüyorum. Şu an benim bazı hukuksal sorunlarım var arkadaşlar. Mental ve hukuksal problemlerle baş ediyorum. Şöyle diyebilirim. Eee, yazmaktan başka şeylerle ilgilenmek zorunda olduğum, hani kitabın diğer işleriyle ilgilenmek zorunda bırakıldığım süreçlerde ben çok yoruldum ve çok yalnız hissettim ve şey dedim yani o zaman yazmayayım ya.
Anladım.
Hani o zaman ben yazmayı da bırakayım gibi bir yalnızlığa girdim.
Anladım.
Ee, bu benim bazen kişisel hayatımla ilgili oldu, bazen iş dünyasıyla ilgili oldu. Biraz da ben bence galiba duygusalım. Onu yeni yeni fark ediyorum. Tam anlamıyla bilmiyordum. Kendimi duygusal tanımlamıyordum ama artık tanımlıyorum. Ee, o süreçlerde böyle insanların bilmediği, mesela Papatya'dan önce öyleydim. Ee, yine aynı şekilde Operatör üçten önce öyleydim.
Hmm.
Birkaç kitaptan önce böyle sayabilirim. Son yıllarda biraz bunu hissettiğim dönemler oldu ama şükür ki, Allah'a çok şükür ki artık daha az hissediyorum.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Dertlerimle baş başayım, zalimlere, kötülere.
Kötülere. Şimdi bu biraz daha realist bir soru. Duygusal bir yerden bakma buna. Hiç senin yazma motivasyonunu kıran, haklı ve sert bir eleştiri aldın mı yazdığın bir şeyle ilgili?
Hmm.
Ama böyle şeyden, hani linçlenmekten falan bahsetmiyorum ya. Hani çok haklıydı ve şöyle bir eleştiri almıştım ve düzelttim kendimi ama üzülmüştüm de falan gibi bir şey soruyorum.
Anladım. Ben okurlardan çok yorum isterim.
Evet.
Okurum da. Ama böyle on dakika içinde falan okurum atıyorum. yirmi dakika içinde okurum. Bazen insanlar yıllarca okuyor. Bazen insanlar o kitabın yorumunun peşinde çok uzun süre düşüyor yazarlar. Ben de böyle bir olay olmadığı için ben böyle bir şeye hiç tanıklık etmedim. Çünkü ben o on dakika, yirmi dakika gerçekten kitap çıktıktan sonra da böyle gerçekten bence bir ay sürüyor Ayça. Düşünüyorum yirmi gün sürüyor ona ilgim. Çünkü benim çok hızlı bir kafamda o beş yıllık dört yıllık demlenenler olduğu için ben de o kurguyu oturup üzerine düşünecek, eleştiri pekiştirecek bir süreç kalmıyor.
He.
Bunun dezavantajları şöyle var. Düzeltebileceğim şeyleri belki daha geç düzeltmeme sebep olur.
Doğru.
Ama avantajları da şu, ilerlemek de düzeltmeme sebep olur bir yandan. Çünkü kendimi geliştirmeye devam ediyorum.
Doğru.
Tam ikisinin bir karması gibi. Rüzgar'da çok olumlu şeyler aldı mesela dönüşler. Çünkü Rüzgar'ın yazım dili çok iyiydi. Şunu diyenler oldu. Operatörde mesela yazım dili daha mı basit? Nasıl hani? Böyle bir şey hatırlıyorum bak. Böyle bir yorumu buna sayabilirim.
Evet, evet.
Rüzgar'dan sonra operatörün gelmesi hani yazım dili insanların gelişir. Sen de basitleşti mi, sadeleşti mi gibi bir yorum aldım. Ben bunu şuna yormuştum. Bir düşündüm başta ama dedim ki bu bir komedi. Buna ağır bir dil kullansam insanlar nasıl gülecek bu ağırlık içinde? Tabii ki bu da mümkün. Eminim ağır bir dille komedi yazanlar da vardır ama absürtlükten bahsettiğim için o yorum biraz benim dikkatimi çekmiş. Onun üzerine uzun süre düşünmüştüm. Ee, belki haklı olduğu yönde vardır. Yani belki benden Rüzgar gibi.
Ben haklı bulmadım, bilmiyorum.
Ya, hani insanların kendi fikri. Onun dışında kitaplarımla ilgili yine operatör üzerinden daha çok oluyor. Ya hani bu kadar absürt olmasıyla ilgili bazen bu kadarına gerek var mıydı vesaire tarzında.
Hmm.
Ama hani net olarak dediğim gibi yorum dünyasına çok girip orada çok uzun süre vakit geçirmediğim için ben daha çok üretme tarafında kendimi motive ettiğim için sürekli ve hep hazır olduğu için benim ne yazacağım.
Anladım.
Açıkçası yorumlar beni çok yönlendiren ve üstüne çok düşünebileceğim bir noktada değil. Ama şu noktada ilk yazdığımda bakarım hani. İlk sorduğumda bakarım. O yüzden aklımda da çok kalmaz.
Anladım ne dediğini.
O anda birileri söyleyecek. Mesela biri bana o an şu karakteri çok hızlı atladın Kübra derse o an muhtemelen bana çok haklı gelir ve ben sonraki bölüm onu zaten düzeltirim. Ama anlık olması lazım. O yüzden şu an böyle büyük bir yorum yok kafamda.
Anladım ben.
Öyle söyleyebilirim. Sanırım anlatabildim.
Evet, ben anladım. Ama çok iyi bir şey bu.
Yazar yani üretkenlik için çok iyi bir şey bu arada.
Evet, bence de çok değil. Bence de çok kötü değil. Tavsiye ediyorum bu arada.
Beni yorumlar çok etkilemiyor ya. Ben okuyorum, bayağı bakıyorum ben yorumlara. Düzenli olarak bin, bin bir kitap mıydı sitenin adı?
Hı hı.
Ben düzenli olarak bin bir kitaba bakarım.
Ben mesela
Goodreads'e bakarım mesela. Merak ediyorum yani ne düşündüğünüzü ama mesela bir puan vermiş. İşte hiç bana göre değildi çünkü şöyle falan. Okey.
Hı hı.
Öyle bir etkilenmiyorum yani.
Yani ben de onları görüyorum. Bir puan falan vardır illaki. Denk geldiğim oluyordur. Bakıyorum mesela gülmedim demiş ya da işte atıyorum Rüzgar için bu çok mesela Unutulmuş Kuşlar Gölü'nde.
Gülmedim.
Bak bu olabilir. Unutulmuş Kuşlar Gölü'nde bir ya bu ne kadar bir dram dedi. Hani ben olayı okuyamıyorum dram seviyesinden dedi. Haklı bulmuştum onu.
Ama
Sonra ben onun dramını ikinci kitapta azalttım ve insanlar memnun oldu. Bence bu sayılır bak. Bu yeni aklıma geldi.
evet bak yoruma sayılır ama şu olmuyor sende yani. Aa, becerememişim mesela.
Ay yok gel.
Bir ay yazamadım falan, böyle bir şey yok.
Çünkü ben kendimin en büyük bir motivasyon kaynağım da kendi içimde olduğu için ben ona çok vakit bulamıyorum.
Evet.
Başka birininkini düşünmeye, yorumlamaya vakit olmuyor.
Çok iyi.
Gerçekten.
Elim dolu alkışlıyorum seni. Peki onuncu soru çok basit. Bu kadar ağır sorudan sonra.
A, dokuza mı geldik?
Evet, bu on.
O! Çok hızlı.
Son soru. Ee, çok basit bu kadar depresif sorudan sonra ama çok da zor bir soru. Cevap, cevabım yok diyemezsin.
A! Bilmem, cevap yok.
En sevdiğin karakterin.
A!
Neden? Ve nasıl kurguladın? Nereden aklına geldi?
Ya şimdi
A few moments later. <laughs> beş saat düşünecek.
ya bunun bir cevabı yok ama şimdi benim yanıt senin ne?
Bulacaksın. Hayır.
Senin kim?
Benim videom değil bu. Senin videon.
Söylemezsen söylemem. <chuckles>
Var benim. Videodan sonra söylerim.
Tamam, eee, şöyle, çok fazla var. Ben hepsini çok seviyorum.
Bir tane.
Emm, ama eni soruyorsun, öyle bir vicdansızlık olabilir mi?
Beş, dört, üç.
Rüzgar. <chuckles> Rüzgar çünkü Rüzgar'da benden bağımsız benim fikirlerim ve benim bedenimden başka bir fikir var orada.
Evet.
Başka bir insan var ve bu anlatılmak zorunda. Çünkü bu benle değil, hayatla ilgili bir şey ve Rüzgar'la ilgili bir şey. Tüm kadın olmakla ilgili, haklarımızla ilgili. O yüzden Rüzgar'ı şimdi ben aynı yerde tutamıyorum. Bu çok sevgi gösterir mi bilmiyorum. Çok seviyorum onu. Tabii ki diğer tüm karakterlerimi ne olur linçlemeyin. Beni linçleteceksin kadın.
Hayır ya, niye linçlesinler? Burada diğerlerini sevmiyoruz değil yani.
Hepsini çok seviyorum.
Bu ya ona karşı ayrı bir bağlılık beslemek yani.
Ya evet. E, hepsini çok seviyorum. Bu arada ben çok fazla ekrana baktım yanlışlıkla. Şuraya bakmaya devam edeyim.
Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar Rüzgar bizden çok başka bir mesele. Çok büyük bir mesele. Çok daha hassas. Arkadaşlıklar oluşturur Rüzgar. Böyle birbiriyle insanları tanıştırır. Bana Rüzgar okuyup işte doktor olmak istedim, ebe oldum gibi mesajlar geliyor. Aileme örnek veriyorum, ailede şiddet vakası var. Psikolojik şiddet görmüş. Ben ne gördüğümü Rüzgar'la anladım diyen var. O yüzden Rüzgar'ı benim zaten sevmeme gibi bir şeyim olamaz da. Yani daha çok sevmeme gibi bir şeyim zaten olamaz. Çünkü benden çok bağımsız, çok fazla çocuğa dokunan bir şey oldu bir kere. Onu kurguladığım anlarsa, e, tam olarak bunu yapmak istediğimi bildiğim bir an oldu. Yani dedim ben birilerine farklı dokunmak istiyorum. Normal kurgunun dışına çıkıp gerçek hayattan bir şey vermek istiyorum. Zaten bir daha hiçbir kurgum benim Rüzgar kadar gerçek olamadı. Ya bu da bir şey yani.
Şeyi anlatıyorsun ya işte çalışırken şöyle bir şey oldu, oradan geldi. Onu anlatsana. Ben o hikayeyi dinlemeyi çok seviyorum.
Onu da şöyle anlatıyorum. Onu şöyle anlatayım. Rüzgar, Rüzgar'ın böyle bireysel olarak Rüzgar, e, olarak diyeyim, nasıl tam anlatabilirim? Mesleğiyle, kendisiyle bende var olduğu nokta. E, Aile Bakanlığı stajlarım, e, oluyordu. Bunlardan biri işte, e, bir sürü yerde oluyordu. Mesela çocuklarla çalışıyorduk, sokakta çalıştırılan çocuklar. Hayatın her alanında aslında gerçekten farklı farklı şeylere tanıklık ettiğim dönem oldu ama Şönim benim için çok böyle travmatikti. Şönim de çünkü, e, şöyle bir olay vardı. Kadınların, e, dosyaları inceleniyordu ve bu dosyalardan işte kime, e, koruma kararı verilecek, kiminki nasıl vesaire. Orada da beni arşive vermişlerdi. Başta çok sıkılmıştım. Arşivde ne yapacağım ben falan diye düşünüyorum. Stajyerim ya şimdi şey gibi görüyorum, hani angarya iş gibi. Ama hiç öyle olmadı. Orada ben bir anda kendimi bir sürü hayatın içinde buldum. Bir raf dolusu dosya ama hepsi binlerce hayat. Düşünsene. E, açıyorsun içini bambaşka bir öykü. Birisi ev hanımı, birisi mühendis, birisi doktor, bir şeye maruz kalmış ve büyülenmiştim. İçimde çok farklı bir yer tetiklendi. Bunu anlatmak istedim. O dönemlerde değil. O dönemlerde çünkü anlamaya çalışıyordum daha. Ve o dönemde bir tane dosyada bir kadının mesleğinden, hayatından, e, yaşadığı evden, numarasından, her şeyden feragat ettiği bir dosya vardı. E, onu takip eden bu kişi, o şiddet vakasına sebep olan kişi o kadar kafayı ona takmıştı ki ve şu cümle hiç aklımdan çıkmıyor. Kadın şöyle bir şey diyordu. Hata yapan oyken, yanlış davranan oyken neden her şeyini değiştirmek zorunda olan benim? Ve ben orada çok üzülmüştüm. Çok fazla dedim ya, bir kadın olmakla ilgili bir şey bende çok tetiklendi. Ve dedim ki bir sürü kadın bunu değiştirmek zorunda kalıyor. Yaşadığı yeri, yürüdüğü sokağı.
Tüylerim diken diken oldu, yemin ediyorum çok kötüyüm ya.
Öyle, gerçekten öyle. Rüzgar çok başka. Benim Rüzgar'ı diyorum ya anlatırken, bu, bu arada bilerek bunu her yerde anlatmam. Çünkü etkileyici bir şey. Ee, çok bilindik bir şey, tetikleyici bir şey olarak görüyorum ama çok da seviyorum. Ve dedim ki yani çok fazla erkeğin ön planda olduğu kurgu varken bence bu sektörün de biraz Rüzgar gibilere ihtiyacı var. Rüzgar gibi kadınlar okumaya ihtiyacı var. Zaten herhangi bir şekilde işte mesleği vesaire okuduğum için doktor değildi. Ben yeni bir kişi yarattım. Çünkü doğru olan, etik olan bu.
Evet evet biliyorum.
Ancak yaşadığı aynıydı. Mesleğinin önemi var ki, adının önemi var ki. Hani kadının adı yok diye de bir şey var ya, bir kitap da var.
Hiçbir önemi yok. Aynen öyle.
O, okumadım ama çok ne anlattığından çok eminim.
Evet, aynen öyle.
Hani kadınlıkla ilgili çoğu şeyin ne anlattığından çok eminiz bence. Rüzgar da onlardan biri. Ve ondan sonra bende bu kurgu oluştu zihnimde. E, Mavi Gece'den sonra yıllar sonra yazarken bir anda bu kadar değişik bir şeyle, bir anda bu kadar ağır bir şeyle dönmek benim için de çok farklı oldu. Çok memnunum. İyi ki öyle bir kitabın yazarıyım. İyi ki benim aklıma geldi. İyi ki Ayça'yı bana getirdi. Ayça Rüzgar sayesinde ilk kez benimle mesajlaşmıştı. Yani Rüzgar gerçekten birçoğumuzun böyle yaralı noktası ve Rüzgar'ın sonunun mutlu bitmesi ki bunu buradan herkes gönül rahatlığıyla hani bilsin. Rüzgar mutsuz bitseydi umutsuzluk var demekti. Ben onu asla aşılayamazdım. Ee, Rüzgar'ın mutlu bitmesinin sebebi kadınların, e, gücünü nasıl gösterebileceği, hukuksal anlamda bizim çaremizin olduğu, işte avukat arkadaşlarımla konuştum sonunu yazmak için, doktor arkadaşlarımdan yine aynı şekilde tavsiye aldım. Herkes benim, e, bu seride çok büyük destekçimdi ve okuyan herkes gerçekten en çok Rüzgar'ı seviyor genellikle, e, yetişkin arkadaşlarımdan. Böyle doğdu diyebilirim. İyi ki de yazdım, iyi ki de doğdu ve, e, oradaki bir cümle de yine bitirmeden önce söylemek istediğim bir cümle. Çok fazla genç kızımız var bizleri takip eden, çok fazla genç okurumuz var.
Yani sevginin ne olduğunu bilmiyorlar. E, kıskanılmayı, sahiplenmeyi, böyle o sınırı bilmeden şeffaf bir çizgide, e, bazen şöyle düşünüyorlar. Hani beni sevdiği için böyle yapıyor. O dosyadaki, e, takıntılı kişi de o kapıyı kadın işte geceleri rahatsız etmek için, e, kadının duyacağı şekilde çalarken şey diyordu. Bir gün bu kapıyı açacaksın ama sana öyle bir sıkı sarılacağım ki kemiklerin kırılacak. Ve Rüzgar'ın cümlesi şudur. Böyle onu ilk tanıttığım cümle. Kemikleri kıran sevgi artık sevgi değil, sevgiye ihanettir. Yani size kemiğinizi kıracağını söyleyen hiçbir sevgi, size zarar veren hiçbir sevgi sevgi olamaz arkadaşlar. Buradan tüm genç arkadaşlarıma da yeniden bunu hatırlatmak istiyorum. Ve Rüzgar okumalarını çok çok isterim.
Tüylerim ürperdi. Gerçekten iyi değilim şu anda.
Bu soruyu sorarken biliyordun.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Doğru biliyordum ama duymak istedim. Çünkü bence duyulması gereken bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ben çok memnun kaldım bu cevaptan. Onun dışında bitirdik sorularımızı. Peki ne diyorsun? Serinin adını terleten sorular koymalı mıyım?
Olur. Ben çok terledim. Hava soğuk ama yine de bir şey oldum. Şöyle arada bir videoda göreceksin.
Böyle sürekli şey yapıyor. Oha, aa, bu ne <laughs> falan diyor.
Çok güzel sorular, çok üstüne düşünmüş. İyi ki de önceden öğrenmemişim. Bence böyle çok daha güzel oldu.
Çok ben de beğendim. İyi ki ilk konuğum sen oldun. Ben çok mutluyum.
Ay teşekkür ederim. Ben çok mutluyum.
Evet. Bir...
Ayçik T V ile ben.
<laughs>
Biz YouTuber olmak için doğmuş olabilir miyiz?
Evet. Cevabım evet.
Benim de evet.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce söylemek isterim ki tüm sosyal medya hesaplarımıza ve Kübra ile çektiğimiz diğer videoya onun kanalından, yani onu da aşağı linkleyeceğim. Aşağıdaki kutucuktan ulaşabilirsiniz hepsine. Onun sosyal medyası, benim sosyal medyam, kitaplarımız, çektiğimiz diğer video, hepsini ben aşağıya bırakacağım. Onun dışında da kendinize iyi bakın. Kübra'ya teşekkür ediyorum geldiği için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok tatlı bir seri olmuş. Kendisinin en büyük fanıyım. Kendi bilir Ayçik T V Fan Club Başkanı. Ee, bu video serisi de çok tatlı olmuş. Düşüncene sağlık, yaratıcılığına sağlık canım.
<laughs> Ne demek, ben teşekkür ederim. Öpüyoruz.
Görüşürüz.
Bye.